Evet arkadaşlar. Biraz küçültelim. Tamam, böyle daha güzel. Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instagram hesabımı inceleyeceğiz. Instagram'ı takip ederseniz sevinirim. Giriyorum şu anda Instagram'a. Evet arkadaşlar, bunlar benim hesabım. Benim takip ettiklerim, beni takip edenler. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bence siz de bu kanalı takip ederseniz çok sevinirim. Arkadaşlar. Lütfen takip edin.